Özellikle Ramazan aylarında sıcak yemeğin önemi biraz daha öne çıkıyor, öyle değil mi? Birlik, beraberlik, dayanışma ruhu, topluca yapılan iftarlar. Şimdi Menemen Aşevi'nde her gün 10.000 kişiye sıcak yemek çıkıyor ve bunun paylaşımını sosyal medya üzerinden yapmış Menemen Belediyesi efendim. Geçen yıl 7.000 civarında bir yemek çıkarıyormuş Menemen Aşevi. Biraz daha modernizasyonuna önem verilmiş, makineler değişmiş, personel takviyesi. 24 saat esasıyla Menemen Belediyesi bir ekip kurmuş aşevinde efendim. Kendi personelleriyle 10.000 kişiye de sıcak yemek çıkıyormuş her gün. 10.000 kişiden ziyade aldıkları hayır duaları yeter. O çalışan tüm arkadaşlara, emeği geçen herkese ama özellikle o aşevinde çalışan tüm arkadaşlara biz önce buradan bir teşekkür edelim. Allah razı olsun diyelim. Duaların kıymetini bilsinler. O dualar onlara gidiyor efendim. Emeği geçenlere de teşekkür edelim. Sayın Başkan Pehlivan açıklama yapmış. Ramazan paylaşmak, belediyecilik sahip çıkmaktır. Bu düsturla hareket ederek belediyemizin aşevini mübarek Ramazan ayı öncesi genişlettik. Eksikliklerini tamamladık. Her zaman olduğu gibi bu Ramazan ayında da aşevlerimizde kazanlarımız kaynıyor. Paylaştıkça da bereketi artıyor. Menemen Belediyesi olarak geçen yıl Ramazan ayı boyunca her gün 7.000 vatandaşımıza iftarlık sıcak yemek ulaştırmayı başarmıştık. Bu yıl bu sayıyı 10.000'e çıkardık dedi. Geçtiğimiz yıla göre ihtiyaç sahiplerine dağıttığımız 10.000 erzak kolisini ise bu yıl iki katına çıkardık. 20.000 erzak kolisi kimseyi ayırmadan, ötekileştirmeden destek olmaya özen gösteriyoruz diyor. Ramazan ayının bereketini ve birlik beraberliğini Menemen'de tüm hemşerilerimizle beraber yaşıyoruz diyor. Biz de sağ elin verdiğini sol elin görmemesi gerektiği düsturuyla yapılan veya yapılacak olan bu hizmette kolay gelsin diyoruz Menemen Belediyesi'ne.